İşte Kerbela'dan geçerken Hazreti Ali bakıyor toprağa ve yanında Malik Eşter var, ona dönüp diyor ki burada bir grup şehit edilecek ve onlar sorgusuz sualsiz cennete girecekler. Onlar bu dini ayakta tutmak için kanları dökülecek olan grup ve onlar benim Hüseyin'imin. Diyor ki ya sen biliyor musun ya Ali, bunları görüyor musun? Diyor ki perdeler kalksa da ey Malik benim diyor yakinim artmaz. Ne var ne yok görüyorum. Şimdi Hazreti Ali'de nasıl bir kalp var ki evladının başına gelecekleri orada bir film şeridi gibi görüyor, biliyor. İmam olmak dediniz ya dedem az önce, çok önemli. Herkes imam olamaz dediniz.
Doğru.
Gerçekten de öyle.
Doğru. Her imam velidir ama her veli imam değildir.
Değil.
Evet, burası çok önemli. O görünenin ötesini görmek de herkese nasip olmaz tabii ki. İlmi cavidan denilir buna. O sırların sahibinin toplandığı kişi İmam Ali olduğuna inanılır. Evvel sensin, ahir sensin, zahir sensin, batın sensin. Cümle sırların onda ayan olduğuna inanan bir toplumuz. Dolayısıyla ki orada da su olayı var biliyorsunuz Sıffin Savaşı'nda. İmam Ali'nin ordusunu susuz bırakmalarına rağmen hayır biz onların yaptığı gibi yapmayacağız, kendimize yakışanı yapacağız deyip Fırat'ın suyunu Muaviye'nin ordusuna açmıştır.
Eyvallah.
Bakın bu ne demek? Düşmanınızın bile insan olduğunu unutmayın anlayışıdır.
Unutmayın demek çok önemli.
Çok önemli bu da tabii ki.
Gerçekten.